Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. 2022 Hayder Kurban Organizasyonu kapsamında Keşmir bölgesindeyiz. Burada kurban diğer İslam alemi ülkelerine göre bir gün sonra başlamakta. Hint Merkez Uleması'nın görmüş olduğu gerek üzerine bayram ayın 10'unda birinci gününü gerçekleştirecek. Sonrasında şu anda Keşmir bölgesindeyiz. Hayvanlıkları kontrol ediyoruz. Uygun olup olmadıklarını kontrol ettikten sonra kesim işlemlerine başlayacağız. Şimdi öncelikle dişlerini, yaşlarını, herhangi bir sakatlıklarının bulunup bulunmadığını kontrol edeceğiz. Sonrasında da kesim işlemlerine başlayacağız. Kesim ve temizlemenin ardından dağıtım işlemlerinde ev ev ve merkez bölgelerden toplu olarak da gerçekleştireceğiz. Yaşlı, hasta, kimsesiz ve evinden çıkamayan insanların bizzat evine bu etleri ulaştıracağız. Allah şimdiden yapmış olduğunuz yardımları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Esselamu Aleyküm. So, okay. How much? How is it?
2 year above.
Two.
2 year above.
Okay.
2 years 6 months. Okay, and this may be 3 years above. Okay, and that may be 4 years above.
Okay. Our kurban is wajib kurban.
Yeah, yeah,
Wajib.
We have to cut only 2 years or more kurbanis.
yeah.
You know, we are Hanafi, both are Hanafi.
That is the criteria. Yeah, yes.
See.
That is the criteria we have to cut about 2 years.
Okay.